Kıymetli izleyicilerimiz, bu ekranlara hoş geldiniz. Sektörün enlerini konuştuğumuz bu güzel programımızda bugün çok güzel bir işletmedeyiz. Mühür Halı'dayız ve yanımızda işletme ortaklarından Mücahit Bey bulunmakta. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Efendim ben değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak isterim. Mücahit Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içindedir?
Mücahit ben, Samsun doğumluyum. İşletme olarak aslında bu işin içinde ben bir sene veya 2 sene için hani içinde duruyorum. Ama bizim genellikle diğer işletmelerimiz uzun süreli bir işletmeler. Şöyle diyebilirim aslında, bizde şöyle bir tabir vardır, dededen esnaf diye. O şekildeyiz aslında.
Teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli izleyicilerimiz, sizler de güzel, özel halılara ulaşmak istiyorsanız Mühür Halı adresine mutlaka uğrayın diyelim ve bizi izlemeye devam edelim.